Hi, how are you?
How are you? I'm good. Thank you so much. How are you?
Fine. Istanbul. Where are you from?
From <gasps> so mine, like you from Turkey.
Evet, yes.
Oh my God. From Miami. Miami.
Miami. Miami.
Yeah.
Oh, yeah, Miami.
Yeah. Yes, Miami.
Whoa.
Kokmaras.
Good, good, good.
Yeah. Very good. Your name?
Very good.
What's your name?
Mehmet.
Mehmet.
Evet, Mehmet. Michael.
Mehmet.
Mehmet.
Nice, nice to meet you.
Nice to meet you. Where are you from? Şey ama what is your name?
Mila.
Mila. Ah, Mila.
Yeah.
Good. Mila.
Yeah.
Good, Mila.
Yeah. Thank you. Thank you.
Thank you.
Mehmet.
Şoföre değil bize söylemesi gerekiyor.
Mehmet.
Çünkü şoförler
Yes.
You a Turkish boy. I like a Turkish boy. I like.
Tuvo.
Use baby face.
One.
Şöyle
You.
Ah, baby face.
Yeah. Yeah.
Thank you. Thank you.
Yeah.
beni aramanız gerekiyor.
I like this Turkey. I like.
Aktör. Aktör.
You actor?
Aktör. Aktör.
O zaman bu da bir aktörü trollediğim geçsin. Yazın arkadaşlar.
<laughs> Ben bak buradan bir arkadaşım dedi ki bana, Mehmet abi dedi. Türkçe biliyor dedi de.
Aracı size
Sen beni Bedirci trolledin kız valla.
sadece şey istediniz hani evden çıkmadan 5 dakika önce aranması aracı gelemez o kadar kısa bir sürede.
<laughs> Yazın ulan tahtalara. Biliyorum, sizi tanıyorum.
Yarım saat, 40 dakika
Teşekkür ederim.
Nasılsınız Mehmet Bey?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Çok tatlı bir yüzünüz var gerçekten. Kemal Sunal'a benziyor.
Ha, teşekkür ederim.
Fark etmiyor.
Sağ ol, sağ ol.
Kemal Sunal'a benziyorsunuz. Rahmetli.
Çok teşekkür ederim. Evet, eyvallah.
Vallahi.
Eyvallah.
Gece çalıştığı için sabahın 4'ünde de havalimanına gidiyorlar, şehir içinde de oluyorlar.
Nasıl gidiyor yayınlarınız? İyi mi?
Bizde sorun yok.
İyi, fena değil. Bazen yükseliyor, bazen düşüyor. Ama genel anlamda güzel.
Tamamdır.
Gerçekten Miami'de mi yaşıyorsunuz?
Rica ederim.
Şu an Marmaris'teyim.
Hoşçakalın. Sağ olun.
<laughs>
<laughs> E o da bizim Miami'miz canım yani.
Ya ya.
Hatta Miami'den daha da güzel.
<laughs> Kim dedi ya?
Ay, evet.
Ya yemin ederim var ya, kim dedi? Ya arkadaşlar söylemeyin troll. Sabahtan beri yaşlı amcaları trollüyorum da. Siz denk gelince.
Ha, süper. Kız ne eğleniyorsundur var ya şimdi.
Ya benim Mehmet Bey büyük büyük hesaplarım kapandı benim. 3 tane büyük hesabım kapandı.
Ha.
Çok çok iyiydi yani. Benim trollemediğim insan Mehmet şeyin Bülbül'ü tanıyor musunuz? Neydi onun adı? Recep Bülbül Ses.
Ha, Recep Bülbül ses. Biliyorum biliyorum.
Ben onu bir trolledim ki yemin ederim hayal kırıklığı. Almanya'ya geliyordu, pasaport alıp geliyordu direkt.
Hadi ya. Aa, kız o gelirdi ha. Vallahi gelirdi o.
Ama
Garibimi de yıllardır trolleye trolleyene vallahi.
Dedi ki en son böyle yaptılar abi, dalga seninle şey yapıyormuş, şaka yapıyormuş, trollüyormuş seni. Yok abi dedi, İngiliz o ya. Lütfen yabancı yabancı. Ya inanmadı. İnanmak istemiyor. Hayır o Türk değil diyor ısrarla.
Sen Ajdar'la da çok uğraşıyormuşsun duyduğuma göre.
Ajdar benden tiksiniyor şu an.
Evet evet. Senin burada fanların var fanların. Sen çok popüler olmuşsun TikTok'ta.
Ya dedim ya, benim çok büyük hesaplarım kapandı. Yani normal şartlarda şu an en kötü benim 2 milyonda hesabım.
Niye kapanıyor? Şikayet mi ediliyor?
Bak, dur, bak. Şikayet ediliyor evet Mehmet Bey. O yüzden çok böyle dikkat etmek lazım. Çok biraz katılaştı şeyin, TikTok'un şeyleri. Bir de düşman kazanıyorsunuz ya.
Allah.
Çok kıskanan oluyor. Çok ilginç. Bizim insanlarımız gerçekten ilginç. Kapatıyorlar.
Hmm.
Aynen. Ajdar'ın karşısına çıktım ben, dedim ki hayırdır sen benim şarkılarımı söylüyorsun dedim. Hep bütün besteler bana ait dedim.
<laughs>
Trovura var ya, onun Trovurası.
Evet, Travura.
Benim bestem dedim. Sen kimsin dedim, benim bestelerimi çalıp okuyorsun. Delirdi.
Allah Allah. Deli olmuştur o şimdi.
Tabii, tabii mason ilan etti beni.
<laughs> Mason. Ay alemsin ya.
Yani çok uğraştım onunla ben. Mahkeme kurduk, life mahkeme.
Ha, Allah. Bak burada Seçkin diyor ki Ajdar'ı deli ediyor diyor. Ağlatıyor Ajdar'ı diyor.
En son baktım olmayacak, dedim ki ben sana aşığım. Bütün her şeyi bundan yapıyorum.
<laughs>
Gelinlik giydim Mehmet Bey. Boyadım her yeri.
Hadi ya.
Dudaklarımı buradan başladım buraya kadar boyadım. Bir makyaj yaptım manyak.
<laughs>
Duak taktım, dedim ki ben hazırım. Kaçıyorum sana geliyorum, haberin olsun. <laughs>
Alırım vallahi hiç.
Ne alır ne alaka?
Enteresan.
Ajdar deliriyordu ya. Benden nefret ediyor şu an.
Evet evet söylüyor arkadaşlar burada zaten.
Aynen çok uğraştım yazık kadın ya.
Yayınlarınızı izleyenler var. Aynen. Kaptan yabancı değil. Guten Tag sana Guten Tag dememiz diyorlar. <laughs> Ajdar'ın paraları sendeymiş diyorlar bak.
Tabii. Mehmet Bey sahte dolar aldım deste deste. Evin her yerini dolar kapladım.
Oo.
Dedim ki bunlar Ajdar'ın, Ajdar yiyemiyor.
Oo.
Kedi kumu var ya, kedi şey taşı.
Evet.
Kedi.
Evet.
Onun etrafını parayla kapladım, dedim ki lokum dedim Ajdar'ın paralarının üzerine.
<laughs> Harika ya vallahi.
Çok uğraştım garibanla ya. Vallahi.
Arkadaşlar bunumuz gidiyor ha bu arada. Ozan bunlar gidiyor Ozan. Ozan Uysal. Gitmesin. Gitmesin bunlarım. Ne olur abla.
Ay benim
Benim bunlarımı alma.
Bizdeciğim.
Aa gitti.
Oo, yuu.
Aa gitti bunlarım. Ozan'ım kesene bereket Ozan'ım.
Mehmet Bey,
Efendim
çok memnun oldum gerçekten sizi tanıdığıma.
ben de çok memnun oldum. Kendinize çok iyi bakın. Size ekliyorum.
Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.
Tekrardan şey yaparız, yayın yaparız.
Ben de ekliyorum, evet.
Tamam. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.